Yapmayacağız. Gerekli olmayan faaliyetleri yerine getirmeyeceğiz. Çoğunlukla sosyal hizmetleri arttıracağız. Çoğunlukla hemşehrilerimizin yanında olmaya, gençlerimizin, çocuklarımızın, emeklilerimizin, yaşlarımızın yanında olmak için yatırımlarımızı yoğun bir şekilde yapacağız. Çünkü şunu iyi biliyoruz ki bir kişinin karnı açsa, bir eve ekmek girmiyorsa o memlekette vatandaş ne yol ister, ne kaldırım ister, ne konser ister, ne de başka bir şey ister. Biz bu süreçte hemşehrilerimizin yanında olmak için ciddi bir altyapı hazırlığımızı yaptık. Adalı Kart bunlardan bir tanesiydi. Şimdi evde bakım hizmetlerini çok genişletiyoruz, seçenekleri arttırıyoruz ve olabildiğince sizlerin, hemşehrilerimizin yanında olmak için bütün kemerleri sıkacağız ve hazırlığımızı yapacağız. Bu süre içinde geçen 5 yılda olduğu gibi meclis üyesi arkadaşlarımın getirdiği her önergeyi konuşmaya, tartışmaya, meclis toplantısını beklemeye de gerek yok. Meclis dışındaki bir gündemle de bu konuları tartışmaya, konuşmaya, önceliklerin belirlenmesi konusunda toplantılar yapmaya her zaman hazırım, hazırız. Geçen dönemde de burada birlikte meclis üyeliği yaptığım arkadaşlarımız var. Bu konudaki açıklığımı bilirler. Bu konuda bir sıkıntı yaşamadığımızı bildiğinizi düşünüyorum. O yüzden gelen önerilere her zaman açığız. Umuyorum bu 5 yıl Kuşadası için daha çok hizmete imza attığımız, daha çok hemşehrilerimizin ruhuna dokunabildiğimiz, ihtiyaçlarına dokunabildiğimiz bir dönem olacaktır. Biz de daha önce ifade ettiğim gibi çıraklık dönemi bitti. Kalfalık ve ustalık döneminin devreye girdiği bir süreçteyiz. Ve Kuşadası halkının bize yapmış olduğu teveccüh ve tercihin de farkındayız. Bunları da doğru algılayıp, doğru planlayıp Kuşadası'nda bir 5 yıl daha çok daha parlak bir dönemi geçireceğimize inanıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ederim.